Sorgulama yok. İş dünyası hakkında hiçbir fikrin yok. Asıl senin insanlık hakkında hiçbir fikrin yok. Onu ne yapacağız? Ya resmen burada asistanlık yapmıyorum, çile çekiyorum. Patron değil, cehennem zebanisi. Benim ne günahım vardı da bu sevimsiz yaratığın eline düştüm ben. Ama Suna var ya, bildiğin hissetmiş kız. O yüzden kaçmış. Of.
Merhaba. Ben Suna Pektaş'a bakmıştım.
Suna Pektaş benim.
Ne tesadüf. Ben de.
Suna Hanım,
Efendim? Adaşız da.
Öyle miyiz?
siz hala neden buradasınız?
Daha yeni geldim de ondan.
Ben size sormadım. Arkadaşlarınızı mesai dışında ağırlayın lütfen.
Niyeymiş efendim?
Siz üstünüze alınmayın lütfen.
Konunun muhatabı benim ama.
Benim lafım çalışanıma ama.
O çalışan ben de olabilirdim.
Aman Allah korumuş.
Arkadaşınız da en az sizin kadar cüretkar gerçekten.
Biz arkadaş değiliz.
Arkadaş değiliz derken... Arkadaş demek aramızdaki ilişkiye haksızlık olur. Yani Suna ile ben kardeş gibiyiz. Kardeşten de öteyiz yani.
Nasıl?
Hem de nasıl anlamında nasıl? Değil mi arkadaşım? Yani kardeş olsa bu kadar sevinmez belki.
Ne kardeşi ya?
O anlamda demedim Murat Bey. Kardeş var, kardeş var değil mi? Ben sana birazdan izah edeceğim.
Her neyse bu gereksiz arkadaşlık şovu için teşekkür ederim ama belli ki sadece iş değil özel ilişkiniz de sıra dışı. Yani sorunlu.
Vay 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 vay. Bizim karşılama komitesi tam tekmil buradaymış ya. İyi ki de habersiz gelmişiz ha.
Hoş geldiniz.
Sizin burada ne işiniz var Nejat Bey?
Nejat amca. Derya'cığım sana yolda bahsettiğim küçük hanım bu işte. Suna bizim Kemal'in kızı. Eşim Derya.
Memnun oldum.
Ben de.
Neyse biz odaya geçelim isterseniz. Bu arada Suna Hanım arkadaşını yollasın da işine dönsün değil mi?
Suna Hanım.
Efendim. Adaşız, arkadaşız, kardeşiz, kardeşten öteyiz, öyle böyle değiliz.
Murat Bey'i duydunuz. Adaş, kardeşten öte arkadaşınızı bir an önce uğurlayıp işinizin başına geçin lütfen.
Yalnız bir saniye.
Murat Bey'i duyduk değil mi? Ben sana biraz izah edeceğim.
Ee Murat, anlat bakalım. Bu Araplarla toplantı falan ne iş?
Şimdilik sır.
Hmm. Yeni bir ihracat kapısı falan mı yoksa?
Hiç boşuna uğraşma baba, oltaya gelmem. Bekleyip göreceksin.
Oğlun seni daha emekli olmadan tasfiye etmeye ne kadar meraklıymış Nejat.
Fena mı ya? Biz de uzak doğu seyahatimizi erkene alırız işte.
Konunun babamı tasfiye etmekle bir ilgisi yok Derya anne. Büyük bir girişim peşindeyim ve her açıdan değerlendirmediğim bir projeyle babamın karşısına çıkmak istemem.
Büyük bir girişim.
Evet.
Burada neler dönüyor artık bana açıklar mısın?
Ben de onu yapmaya çalışıyorum.
Nejat amca babamı arayıp benden ne kadar da memnun olduğunu anlatıyor. Halbuki ben görüşmeye bile girmedim. Az önce de adam karısına seni ben diye tanıştırdı. Bütün bunlar ne demek oluyor söyler misin?
Şimdi şöyle ki, hani sen görüşmeden vazgeçince beş sayfalık C V'ne yüzüme çarpıp gittin ya.
Evet.
Ben de toplayayım da benden bilmesinler dedim.
Ee.
Sonra asansörden indim. Elimde senin C V'in vardı. Murat Bey'in asistanı da senin C V'ni benim elimde görünce beni sen sandı.
Yani?
Yani ben de bozmadım. Bozamadım. Bozamazdım çünkü çok zor durumdaydım. Hala öyleyim. Yalvarıyorum sana birkaç gün daha. Birkaç gün daha burada sen olarak çalışmama izin ver.
Yok öyle bir dünya. Yarın bu işe bir son veriyorsun. Hem de benim zarar görmeyeceğim bir formülle.
Fazla mı iddialı oldu sence? Hı?
Kadın dediğin iddialı, özgüvenli ve dişi olacak tatlım. Ne giydiğin hiçbir önemi yok. Önemli olan nasıl taşıdığın.
Yok yok, bence şu göğüs kısmını biraz kapatalım.
Haziran ayındayız. Taş gibi hatunsun. Mermer seni görse hasedinden çatlar. Güven bana. Emin... Hatta şu göğsü de biraz daha açmalı. Ah. Hayatta hayran olduğum biri varsa o da benim. Tek hareketle yakaladığım dinamiğe bakar mısın? Modanın Messi'si miyim acaba ben? Neydi o yakın?